Herkese merhabalar. Mobile Legends'ın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Oğuz kardeşimiz için bu videoyu bir beğenip yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler. İyi seyirler. Ha bu arada arkadaşlar mavi çalmaya devam ke. <laughs>
Evet arkadaşlar, Ramo ile beraber Duo girdik. O da Veil aldı tabi, tanıyorsunuz artık zaten ve artık değil zaten çok eskiden de beraber çekiyorduk ki benim üç beş bin abonem vardı belki de. Ramazan'la beraberdik. Hadi bakalım yapıştırın beğenileri, beğenileri kardeşlerim. Fanny Fanny dediniz, dün Hayabusa videosu attım diye bugün Fanny videosu atıyoruz. Evet arkadaşlar, karşının ormanı Link. Vallahi hiç sevmediğim bir hero biliyor musunuz? Harbiden bak nefret ediyorum yani. Ramazan gittiğine göre oradan alev atışı fırlatacak bize bazuka. Bak şimdi atmazsa bu sefer ama şaşırırım yani. Normalde bu Ramazan'ın özel hareketi ve özel skill'i. <laughs> Evet. Geldi. Bu arada saat gecenin üçü arkadaşlar. Ve bunun üstüne üstelik. Dur oğlum. Dur sakin. Atacağım pençemi. Duvarsız harita geldi üstüne üstelik. Oğlum zaten gecenin üçünde video çekiyoruz. Zor zoruna. Kesin lan şunu bir keselim lan. Gelin lan. Gelin lan gelin. Ne tarafa kaçacaksın? <laughs> Yeğenim. Yeğenim bizi şaşırttı ya. Neyse tamam. Güzel güzel. Tamam. Hiç problem yok. Şimdi Link oradan bunu alıyorsa biz de şunu alırken madem ki red buff'ını almış önce, tamam mı? O halde arkadaşlar blue buff'ına bir pençe deneyişi yapabiliriz. Evet. Bana mı hazırladın? Sağ olasın. Hadi. Yok, enerjimiz nerede? Yetermiş benim enerjisi. Mühim değil arkadaşlar. Mühim değil. Yediniz de arkadaşlar Blue'sunu deneyelim mi? Hı? Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Ne olur ne olmaz. Hadi bakayım, enerjim hızlı doldu. Nerede lan Blue'un? Lan. Lan Allah kahretmesin. Ha, kaç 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 kaç. <laughs> Orada halatı gördünüz değil mi? <laughs> O adrenalinden çıktı. <laughs> Heyecan ve adrenalin. Yani ben ölmek istemedim orada. Lan dedim biz gidiyoruz. Bari şunu keseyim gideyim. Öyle bir şey yaptım ki orada bir sinirle böyle telefonu şey yaptım. Sıktım ki. Uh, oğlum ne kadar iyi oldu lan. Ne kadar iyi oldu. Ne kadar iyi oldu. O kadar iyi oldu ki. Çok fazla iyi oldu. İnanın ki. <laughs> Baksana Ramazan'ın da dediği gibi yani harbiden ecel terinin terini döktük yani be kardeşim. Vallahi emek koktu emek. Lan yiyen. Koçum zorluk çıkartmazsan da şöyle bize kendini versen biz de şöyle güzelce çıkabileceğiz mi? Çıkamayacağız tabii. Sağ ol kardeşim. Elim soğuk bu arada arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yani benden eski performanslar beklemeyin bu arada. Yaşlanmadım. Hala içinden geçerim. Ama pratik mod artık atmıyorum güzel kardeşlerim. Atmıyorum. Sevmiyorum. Bıraktım yani pratik modda bir yerlere gelmeyi. Feni de hani eskiden derdim ulan dur lan iyi olayım, hızlı olayım. Ya oğlum taşıyorsan salla geç. Ne yapacaksın lan yeğenim?
Neyse yedi denizden sonra zırh delme çıkacağım. Çok öyle zırhlık bir hero yok ama alışkanlık oldu o bende birazcık, açık söylemek gerekirse. Yoruma sabitlediğim linkten elmasları yarı fiyatına alabilirsiniz. Tıkladığınız zaman benim profilimi atacak ama arkadaşlar sol taraftan <laughs> menüye gelip Mobile Legends'a gelebilirsiniz. Gel. Güzel. Şu taraftan bir tur çıkacağım. Link'i bekle, bekle. Gel bakayım. <laughs> Biz o pençeyi boşuna atmadık yeğenim. Yan diye attık. Durun bakayım gençler. Sakin olun. Sakince şuradan dönelim. Güzel. Şuradan da bir tane minyona Q, on altı gold. Ramazan vallahi senin için yapacak bir şeyim yok. Kardeşim sana şunu atayım da kız. Benim için öldü lan çocuk yine de. Yine de üzücüydü lan. Yine de üzücüydü ama benim senin için yapacak bir şey yoktu inan ki. İnan ki yoktu. Ramazan'la video gelmesin değil mi arkadaşlar? Bence de solo daha iyi. Başlar bu çocuk ya. Ne yapacağız Ramazan'ı? Blue'yu çalıyor, şeyimizi çalıyor. Turtle mı? Turtle hepsi o tarafta. Aha. Onu alacaklar artık. Kesebilir miyiz birisini? Bir tane vurdum da şunu kesin bari. Güzel. Şuradan çık. La oğlum. Ya abi şu duvarları vallahi bak, bu duvarı hangi hangi mühendis çıkarttırdı? Mehmet Bey buradaki duvarı da çıkartalım bence. Aa Ahmet bu nereden aklına geldi? Helal olsun, zeka fışkırıyor. Senin maaşına zam yapıyorum. Oğlum bu duvara hangi akla hizmet çıkartıyorsun? Duvara bak, tipe bak ya. Allah Allah. Ya şu duvarsız haritadan şuna bak. Mehmet Bey bence Blue Buff'ın arkasındaki duvarı da çıkartalım. Aa Ahmet çok doğru diyorsun. Maaşına üç bin T L daha zam aylık. Vallahi hangi akla hizmet ediyorsunuz ben anlamadım. Gel gel gel. Sakin olun bakayım. Sakin olun bakayım. Güzellikle verdin kendini. Sağ olasın. Şurayı da alalım ve biz buradan gidelim. Turtle var. Kim o? Turtle var. Alt tarafa yakın oynayalım da. Şu taraftan gideceğim. Neredesiniz lan millet? Turtle'a dalan yok. Şunu da alalım.
Görmedi. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Geldiler. Dur hele bakalım. Burada bir şey yapamayız ya. Şuna bak, buradaki duvar da yok. <laughs> Oğlum duvar çok gıcık lan, sap saçma lan. Ne gerekti ki böyle bir şey? Allah için yani şöyle bir şey mantığı var mı abicim? Bu mantığı fikri kim sundu lan size? He, bence böyle bir şey yapalım. Oğlum yapacağınız yeniliğe ben başlayacağım yani, tam kaba tabiriyle S ile başlayanı söyledim varsay. Şu eşleştirmeyi düzelteceğine duvar kaldırmak mı gerçekten aklınıza geldi yani? Ne kadar güzel bir fikirmiş ya. Vallahi oh, blue buff'ı da var, gel.
Fikrinize hayran kaldım doğrusu. Blue Buff'ın arkasındaki duvarı kaldıralım. Kendimiz yenilik getirelim. Yuhuu.
Yanında savaşacağım.
Oğlum Link sen psikopat mısın? Niye gelmiyorsun, bunları denemiyorsun lan? He?
Nerelerde senin?
Oy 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 oy. Gel lan buraya. Bu yeğenin canı az. O da o yeğen de oradan gitti ama ha. Vay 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 nana. Oğlum ne oldu lan orada? Kediyi de bırakmış oraya. Tavşan mı kedi mi siz ne diyorsanız. Gel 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 gel. Oğlum sen şu küçük haritaya bakmıyor musun? Link sana görüş verdi ya. Ha koçum. Küçük haritayı izleyelim. Harika oyunu da atacağım çünkü senin yazlarına gıcık oldum ben birazcık zaten.
Gözün nerelerde?
Sen bir egolusun yani şimdi açık konuşmak gerekirse. Ha, bizimkilerde de var da.
Göstereceğim.
Sen de cevap verme yani. Zırt denme tamam. İyi güzel. Alt tarafı tutar Terizla.
Ben buradayım.
Hmm, yani item olarak arkadaşlar umutsuzluk, Midas hepsi gider de.
Saldırıya ne dersin?
Biz bir tane umutsuzluk yapan bir değişiklik olsun. Umutsuzluk ilk aklımıza gelen çünkü. İlk aklıma geleni çıkacağım. İçimden o geçti. Gel lan Granger. Oo güzel yeğenim, güzel güzel. Yeğenim. Bak kızdırıyorsun beni. <laughs> Vay yeğenim vay. Sıkıyor oradan ha.
Ee,
Yeğenim gel bakayım. Yeğenim. Ne yaptın yeğenim? Ee, bu lafı bayağıdır söylemiyorduk. Lan yeğen o da gitti. İyi güzel o zaman kuleyi açın. Temiz. Buradaki T F'yi de kazandık. Ramazan çılgınca benim base'imi bozmaya çalışırken gidiyoruz arkadaşlar. Mid açılmış zaten. İyi bir turda biz şöyle goldlarını alalım. Vallahi var ya bir şey diyeyim mi?
asla kafese
Ormanken bazen goldlara, mi-, minyonlara birazcık dızlamak lazım arkadaşlar. Vallahi öne geçmenin tek çözümü hemen hemen bu. Koçum. O tavşan yakıştı mı erkek adama? Aa gitti. <laughs> Yok oldu adam. <laughs> Çok iyi. Sal yeğenim sal sal sakin ol yeğenim. Kaplumbağa alalım hadi. Biraz ben Lord taraftarıydım ama Turtle alalım madem, hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Link'in oynanışını hiç beğenmedim ya. Ben normalde Link geldiği zaman tilt oluyorum açık söyleyeyim yani hani üf, yine mi Link aldılar ya diyorum. Oyunun başında diyorum bunu sadece ama bu Link onu bu Link de dedirttirdi ama oyun içerisinde dedirttirmedi.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Linkleri hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Çok dodge'lama şeyleri var.
O yüzden duvara çıkıyor, ulti atıyor, bilmem ne yapıyor.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Dalabiliriz şöyle. Şeyini attırdık la bunu harbiden. Çık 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 çık, sakin ol.
De senin. Ben buradayım.
Fan mısın, gerçek misin? Doğru diyor adam oğlum. Vallahi doğru diyor. Elimiz soğuk arkadaşlar. Lan oğlum dur lan.
Bir yer var mı?
Yani hem gecenin üçü. Bak dur. <laughs> Ahmet Bey, Turtle'ın şu duvarını kaldıralım. O doğru. Maaşınız size yüz elli bin T L. Bu aylık. Ha. Şu duvarlara var ya. Ee, elimiz soğuk arkadaşlar. Dur ben bir doğrulayım ya. Bir saniye.
Sanırım fazla ileri git.
Doğruldum. Geldim. Evet, şimdi iyi oynarım arkadaşlar. Biraz yayılmıştım açık söyleyeyim. Sesim de belki değişmiştir. La oğlum dur Ramazan lan, sakin ol lan. Şimdi oturduğum yerden daha iyi oynayabilirim. Evet arkadaşlar, tamam. Evet kardeşim. Geldim. Yeğenim bak. Neredesiniz? Yeğenim. Dur sakin ol. Bozmayın ama. <laughs> Bozmayın. <laughs> Bozdular da gidiyorduk. Neyse bir base atalım. Artistik yapacağız diye şaka maka ölüp rezil olacaktık. Ha, neyse en azından gerçek olduğumuzu anlatmış olduk kalkıp.
Havada nasıl dans edebileceğimi
<laughs> Yok ya, bu aralar ben artık takmıyorum hocam. Allah hadi Ramazan. Hak ediyorsun lan. Hak ediyorsun lan. Dalayım mı? Dur bakayım şu taraftan. Pasifi. Hadi çık pasiften. Yok ya. Pasifi çık. Yani pasiften çıktığı zaman da dönerek kesecektim de.
savaşacağım abi.
O kadar hayatta kalamam maalesef. Kulenin vuruşları çok tetiklendi. Üst üste birikip beni <laughs> gümleteceklerdi. Sıkıntı babacım. Tekrardan geliyorum ama içeri uçacağım. Hazırım ben. Ah be. Zaten blue buff'ım yok. Havadayken bitti daha. Yapabileceğim en iyi hamleyi yaptım, denedim, kesemedim. Gidelim bir blue buff alalım. Evet, Lord'u alalım ondan sonra. Bence Lord'u alalım, evet. Lord'u almalıyız yani. Niye almayalım?
Sadece uçan minik
Lord'un arkasından o uçuş yaptığım zaman kesin ben adam keserim ama öncelikle Lord'u evet saldırın koçum. Oğlum adamlar çıkmamak da haklı. Çıkarlarsa satmış olacaklar. Şunu bir keselim Allah için. Ulti açacak bak. Heh, açamadan daha kestik. Onu da alayım hadi. Şimdi neredesiniz lan? Lord öncesi bir kişi iki kişi düşürürsek bitirme ihtimalimiz artar ama bunlar tabii ki de açılmayacaklar.
ve süzül.
Değil mi? Biz gireceğiz o yüzden. Dur bakayım.
Gözüm nerelerdesin?
Tamam, şeyini aldı. Nedir o? Duvar rüzgarını aldık. Çıkalım. Aha, helalsin. Çok iyi. Çok iyi. Kritik bir dakikada kritik bir hamleyle adamı çekti abi. Çok güzel. Çok güzel.
Dur bakalım bir hele bir tekrardan geliyorum. İçeriye uçacağım. Kulenin oğlum kule nerede lan? Göremiyorum ki şeyden baksana. Hadi koçum yok. Şeyin ultisinden göremedim. Sisinin yuvarlağı açılmış oraya. <laughs> Oğlum bir maç daha atacağız. Hay yarabbim bak ben iki video atmayı sevmiyorum ben arkadaşlar be. Uzun sürsün istiyorum. Bir maç olsun istiyorum. Ve o da adam gibi olsun istiyorum ama adam gibi maç olmuyor. Hmm, Gümüş Ramazan için arkadaşlar beğeni yapıştırın. Her beğeni Ramazan'a bir tokat olsun. Her beğeni Ramazan'a tokat. Hadi vurun tokatları gelsin. Gümüş aldığın için. Pis Ramazan. Merhabalar arkadaşlar. Kılıksız Ramazan ile yine duoyuz. Yine aldı. Zetian aldırttırdım ona. Main alma dedim. Ben dedim arkadaşlar. Vallahi ben dedim bu sefer. Çünkü ben de almayacağım. Önemli olan ne biliyor musunuz? Önemli değil benim alıp almamam. Yine ben taşırım. Yine Ramazan taşır. Yine beraber taşırız yardımlaşıp. Sıkıntı değil. Ama biz bunları zor taşırız. Kaybedersek cinnet geçiririz arkadaşlar. Ben gerilmek ve kasılmak istemiyorum. Takımım yüzde yüz eminim ki imzamı atarım ki çöp muhtemelen. İki tanesi en azından. O yüzden dedim ki main alma kardeşim. Dur <laughs> Ramazan sakin ol. Yenilirsek oran gitmesin. Yenersek eyvallah yıldız başımızın gözümüzün üstüne koçum. Ha yenilirsek de rakibe başımızın gözümüzün sadakası olsun lan. Biraz sinirlendim bak şimdi. Ramazan gel lan şu minyonlarını al da. Hızlıca sen de kesmiş ol. Ara sıra sana iyilik yapıyorum ki kötü kötü olunmaz, sevap lazım. Ha duvarlar varmış şükür ya Rabbi şükür. Vallahi psikolojimiz bozuldu ya. Üst tarafa doğru yanaşalım. Tabi dört olamayacağım bu yüzden. Biz yenilmek için aldık onu bir söyleyelim. Çok ciddi oynamayacağım yani. Rastgele oyuna geç ya. Geldim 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 geldim. Hadi bakayım saldırın bakayım. Gel lan buraya Tosun. Şuradan bir kendime doğru çekeyim. Ah güzel. Asistimizi aldık. Hadi gidelim. Şunu alalım. Bak geldiler. Geldiler. Ramazan'ı bir kes kardeşim sen. Kesemedi Ramazan. Kesemez. Bunda işi yok. Al, hadi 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 koçum hadi. Hadi koçum yürü buradan. Oğlum bu şey de çoğaldı lan. Kaguralar da çoğaldı ya. Her el bir kagura tek atmaları falan bilmem neler. Bir şey mi geldi buna? İyi bu ormanla dızladık. Nedir o? Buff mı geldi lan? Turtle'a dal. Pençesini attı. Hadi koçum. Dalsana koçum. Turtle'a niye gelmiyorsun? Normalde gelmeyen takıma Turtle uğraşılmaz ama yine bir bakalım. Şöyle bir vuralım. Bunlar görüşünü verdi. Abi Turtle'a ben dedim de dalacaktın. Hemen şu anda almıştık bile. Ama inat ettim oğlum. Almam lazım bunu. Dur bakayım. Güzel. Temizce aldık vallahi. Zor oldu. Evet oldu. Zor oldu. Odaklanmak lazımdı. Şunu bir çekin başımdan lan. Gel kulenin altına gel benimle gel. Gel. Ee, ne oldu lan?
Kılıbık. Kılıbık yemedi mi? Kılıbık. Ne var lan Ramazan? Bak harekete bak. Harekete bak. Abi hareketi kes. Yap lan o hareketi, şu hero öyle yapsana. Vallahi yüz milyar borcum olsun. Söz lan. Ya yapamazsın. Turtle aldığımız iyi oldu açık söylemek gerekirse. Takım güven vermiyor dediğim üzere. Ben o yüzden serbest stil oynayacağım ya. Rotasyon matasyon rastgeleyiz yani. Şurada alalım. Üst tarafta topluluk var. Yine de tabii ki de gideceğiz. Hadi koçum öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Öl koçum bakayım, öl bakayım. Şeyimiz dursun da pençemiz. Yukarıda birini yavaşlatmamız gerekirse. Aha, aha, oğlum çok iyi tuttun ya. Keşke orada ultiyle olaydın. Atıyorum. Yavaşlatmak için. Şöyle patladık. Şuna da gel. Oğlum ne oldu lan? Ben bir kişi kesmedim mi? Görünmez Mia mı öldü yanımda? Ne oldu oğlum? <laughs> Ne oldu lan? Allah Allah. Vallahi bir şey oldu ama anlamadım. Niye iki kill geldi bana? Zaten üç kill istiyordum oradan zaten. iki kill geldi, çok iyi oldu. Bir tane kill'e üzülürdüm. Evet. Ling'in red buff'ı çıkıyor. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ramazan'ın pasifinden adam kafayı vurdu. Aha da öleceksin koçum. Oy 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 oy. Geliyor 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 geliyor. geliyor. Vallahi geliyor. Sıkıntı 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 sıkıntı. Allah bizi salla. Allah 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 senin belanı vermesin. Pislik. Pisliksin. Vur pisliğe de Ramazan ölecek maalesef. Eee öldü. Keşke ölseydi. Oğlum ben niye Kadıköy boğası gibi? <laughs> Eee dedim lan.
Teşekkürler.
Turtle var da. Şemsiyesini şunu şimdi vallahi alacağım, kapatacağım. Çevirip kafasına vuracağım da. Bakma işte. Biz başka bir şey diyeceğim zannettiniz değil mi? <laughs> Ben de o amaçla başladım. Kelimeyi de değiştirdim. Şunu alalım. Hadi bakayım. Bak alt tarafı yakın. Tehlike Baba Sultan. Gelen neden yok Baba Sultan. Pençemi atmayacaktım. Attırdım bak ha. Sultan. Ne Ramazan Alice'i kesti. İyi güzel. Bu zımbırtıları alalım. Üst taraf geri çekil bak sana geliyorlar. Ling'i görüyoruz hala da. O benim Bloom'dan haberli. Haberi var. Bloom'a dadanmıyor ama. K, he, Nick'in. Ben bunu almadan gelmem. Ben bunu almadan gelmem yani. Abi başınızın çaresine bakacaksınız. Orman bunları alacak yani. Güzel. Fen olsam uçardım da. Yürü yürü yani o T F'ye yetişemeyeceğim çünkü biliyorum. Kes lan onu. İyi ölüyor. Güzel. Çalamadım. Şu minyonlardan ama tabii ki de kendime pay çıkartacağım.
Red'in var mı lan? Ver bakayım onu lan. <laughs> Vallahi verirsin. <laughs> Yürü git lan, sağ ol. Benim için hazırlanmış, zahmet etmiş de. Kardeşimiz. Kardeşim, kardeşim bak sakin ol ama bak kızdım bak şimdi. Hem hazırlıyorsun hem haram ediyorsun. E, öyle ölürsün işte. Sana da şu hasarı vurup çıkıyorum. Kesin onu ama. Kesin onu. Yok. Maalesef kesilemiyor. Çok gıcık, çok gıcık. Çok gıcık hero. Yemin ediyorum çok gıcık hero ya. Vallahi birçok hero'nun counter'ı bir de. Ama Hayabusa alıyorsun. Gölgeyi dojluyor. Ultini atıyorsun. Göl ışınlan atıyor. Bir şey yapıyor. Şemsiyesine. Ultim bozuluyor. Saçma sapan. Ben bunu ne, ne yapayım yani? Allah Allah. ikide iki. Burada ne? Abi yine alsak iyi olur ya. Ben bu sezon Yü- Yüce Misti'ye hep s- e, solo kasmaya çalışacağım. Maksimum iki girerim demiştim. Şimdi kırk bir yıldıza çıkacağım ama otuz dokuza düşmek istemem açıkçası yani. Yenilmek umurumda olmayarak girsem bile. Bir olsun. bir iki güne elli, bir iki güne altmış, yetmiş, seksen giderse eğer. Solo gitmiyorsa düşüp duracağız. Yapacak bir şey yok. Ultimi atamam. Vallahi arkadaşlar ben keserim ama onlar da beni keser ardından. Atamam. Atamam ki. Kalkanım giderse beni orada var ya tepeme binerler. İnan canım o kadar çekti ki kesmek adamı. Kill için satamam yani. Ah be ya çok içimde kaldı. Hani ölümsüzlüğüm olsa yine atabilirdim. Çünkü o kadar içimde kalacağını atardım. Şunu keserim la bari. Ben bir Ayaz Gökçener'le yapmaya çalışıyorum da. Tamam ışınlanma attı, güzel ölecek. Ölecek. Bir kill, bir kill verin la. Bir kill verin la. İçimde kalacaklar. Heh güzel kill alayım ki rahatlayayım. Aha sıkıntı. Sıkıntı büyük burada bak. Lan arkadan geldi ya. Ya. Abi burada herhalde öleceğiz. Link ne yapıyorsun oğlum? Aa, ölecek mi? Öldü vallahi. Tamam güzel güzel güzel. Çok güzel. Çok güzel. bir altı A D C'miz var. Belliydi zaten ya böyle olacağı. Ya, e, bak iki tane çöp kesin vardır dedim. Carmilla'yla Clint çıktı. İki tane. İkisi de Arap. İkisi de varmış. Gördün mü?
Kuleniz saldırı altında.
Boxer verin bana. Haklı abi. Abi adam bak şimdi mesela yok gibi olabilir. Sıkıntı değil. Ama rakibi kastırıyor ve zarar. Rakibi altı kişi olmuş oluyor. Çünkü rakibe birisi sürekli para taşıyor. Düşünsene cebinden para götürüyor. Sen ne yapıyorsun lan?
Işınlanma atmadan kessek iyi olacak da yetişebilir miyiz? Al lan şunu. Heh, hadi yallah. Hadi yallah yallah yallah. Yallah yallah yallah. Kış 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 kış. Arlott düştü lan. Orada daha var. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir kalkanımızı bir yenileyebilirsek. Şunu ver bakayım bana. Ayaz'dan sonra ne çıksam ki? Yavaşlatma. Olur da Athena çıksam sanki iyi olmaz mı? Hasar vuruyorlar çünkü ya. Athena mı? Bilmiyorum ki vallahi. Kocuğum ultiyi atamıyorum. Atarsam seni keseceğim. Arkada bak Ramazan'ı kesiyor. <laughs> Atarsam seni keseceğim. Sonra da ben öleceğim. Yani vallahi değmez ya. Ramazan'ı kurtarma ihtimalim de yoktu bu arada. Çünkü direktmen tek atıp çıkan bir hero olduğu için Kagura. Vallahi bir ulti atasım geliyor sana var ya, sorma. Ah ulan Kufra, ah ulan Kufra. Düşmem o yem oğlum. Beni zorluyorlar bilerek attırıp üzerimde base base bile atarlar. Çıkmaya atacağım ama çıkarken de şunu bir yedireyim derken helal lan sana. Ama öldün güzel yani. Eş zamanlı çok iyi attı ışınlarını. Eğer ben mid tarafındayken atsaydım ultimi de böyle bir şey yaşatacaktı bana ve ben ölecektim sonra. Şuna kalkan biriktirmek için dalsam, biraz da şuna vursam. Gel lan. Aman uzak dur. Dikkatli ol. Şöyle attım kendime çekmeyi bile. Kalkan hadi gel. Heh. Dur abi bozulmasın yine. Ya kaçtılar ya. Yaklaşsam şemsiyeyle kalkanı bozacak. Can çalma. Çok az oğlum. Şuradan. Heh. Mia orada vallahi yarıyor. Gidemiyoruz. Ah ulan ya. Oy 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 attım vallahi ama Kagura çıkmış. Şu tarafa ben bir geçeyim ve ölüyoruz. Ölüyoruz. Saygıdeğer dostlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Maalesef ki bizim yol buraya kılan ölmedim mi? Oo, sadakanın faydaları. Sadakanın faydaları. Biz yavaşlatma mı çıkacaktık oğlum? Hı? Bunu mu çıkalım? Vallahi benim gönlüm Athena'dan yanaydı. Bunu ilk önerle yaptık. Lan Kagura bak hele. Bunun şemsiyesi beni biraz gıcık edecek ya. Ben Athena çıkacağım ya. Vallahi hocam Athena çıkarım, tilt olmam en azından. Athena'dan sonra da yavaşlatma çıkarız.
Lord var artık. Her şey pür dikkat olması lazım. Oğlum bunlar Lord'a daldılar ya. Ya vallahi billahi. Dur lan. Al şu pe- Allah kahretmesin. Oyunu altı attık iyi mi? Pençe ata yaz diye. <laughs> Vallahi oyunu alt attım pençe atacağım diye. Bir şey diyeyim mi? Çalardım ya. Nasıl bunu yaptım ya? Oğlum bütün hata benim mi lan? Yürü lan. Yenilsinler lan. Ben zaten altı ikiyim. M V P'mi olurum. Al şunu da koçum. Ölüyoruz ama sıkıntı değil. Oğlum yine ölmedik anasını satayım. Aha öldük vallahi. Nazar ettik gördün mü? Ben M V P'mi oluyorum. Çekiliyorum arkadaşlar. Benim daha fazla bir şey yapamam yani. Süper kahramanlık yaptım ben zaten. Oğlum orada ben oyun nasıl alt attım anasını satayım ya. İnanın ki ikinci kez başıma geliyor. Bunca sene oynuyorum. Çok az yani. Sağlık olsun. Bunlarla zaten bunlara yıldız kastırmaya gerek yok. Şimdi yarın yine solo girerim muhtemelen. Ama onda da otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş düşebiliriz yani. Ne geleceği belli olmuyor takıma, görüyorsunuz. bir sekiz, bir altı. Açık söylemek gerekirse hiç modum düşmedi. Maçlar yorumlamayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Beğeni unutmayın. Bay bay.